Cem birliğine, itikat tamlığına diyelim bir Allah Allah. Allah Allah, Bismişah, Nad, Ali el Mesarul Acayip, tevcidi hü, avnen leke fin nevaib, li illallah, haceten, külli hammin ve gammim seenceli ve bi nuru azametike. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nuru nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nuru sırrı velayetike. Ya Ali, ya Ali, ya Ali, muhavveli aleyha. Edrikni, edrikni, edrikni. Agisne ya gıyasel müstakim. La gazayı illa gazabil murtazayı iktidar, la feta illa Ali, la seyfa illa zülfikar. Her gadayı, her belayı, her musibeti def eylersin perverdigar. Zalimin boynundan gitmesin kesin, zalimi tık ile tabar. Mümin olan kullar zikretsin bu duayı leyli nehar. Bütün melekler, feriştahlar bu duayı hursu pusahar. İmam Cafer-i Sadık kalbinde bu duadır muhtebar. Nasrun minallah vel feten garayip. Ve beşerel müminin ya Muhammed, ya Muhammed, ya Ali medet ya Allah. Allah dedim, kale yaptım, bin bir yerden bari çektim, Hasan Hüseyin'i kilit ettim, Muhammed Mustafa'nın mührünü bastım. Mührü Süleyman kubbe-i devran yetişe sahip, saman sahip, saman yüz hürmetine, 12 imam yüz hürmetine diyelim bir Allah Allah. Allah Allah, vakitler hayır gele, şerler def ola, münafıklar berbat ola, gökten hareket, yerden bereket ola. Hak Muhammed Ali saklaya, bekleye, koruya, gözleye, neyleyim, neci deyim, dedirmeye. Ya Rabbim, sana yalvarken toprağını titreten şehitler hakkı için duamızı kabul eyle, muradımızı hasıl eyleyesin. Dil bizden, nefes verir Zülker Hacı Bektaş Veli'den, Muhammed Ali'den, yeri göğü yaradan Allah gibi uludan ol Allah, eyvallah, erenler demine.